Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte çocukken kazan, şoktan kazandığım bir oyun olan Highland Warriors oynuyoruz. Bu oyunu ben çocukken Habertürk gazetesinden kazanmıştım herhalde. Muhtemelen bu oyunu çok az kişi biliyordur ama ben bu oyunu biliyorum ve gerçekten çok güzel bir oyun. Çocukluğumun oyunu. Zaten ben genelde eski oyunları oynuyorum ama aklıma yeni bir challenge geldi. Türkiye'de ne kadar oynanmadık oyun varsa onların hepsini oynamayı düşünüyorum. Evet, herkes G T A beş çekiyor, ondan sonra Battlefield, ondan sonra başka bir şeyler falan. Herkes böyle çok rövanşta olan oyunları çekiyor. Ben ne kadar eski oyun varsa hepsini oynamak istiyorum aslında. Aynen. Ben, ben bu challenge'ı kesinlikle bir değerlendireceğim. Şimdi single player diyoruz. Tıkla, evet. Burada delete creative new player diyoruz. Şuraya isim falan yazalım. Falan. Evet arkadaşlar, hallettim.
At the dawn of the time about this world, the gods bestowed a vision upon Ollam, the wisest druid of the Mackay clan.
Şimdi oyunumuz grafikleri çok eski olduğu için biraz düşük olabilir. Ama bence yapımı güzel. Evet. Böyle bir tane büyücümüz, şamanımız var bizim. Bu şaman her şeye falan hükmediyor.
The clan's sacred mountain, where he would provide him with an insight into the things that were
Onun dışında oyun aslında Clash of Clans'ın Clash, Clash'ın çok benzeri bir oyun. Ee, şöyle bir şey, böyle gelişiyorsunuz, binalar falan yapıyorsunuz, askerleriniz oluyor sizin.
Ollam saw Scottish and Pictish men and women united in peaceful coexistence.
O askerler başka bir yere saldırıyor. Ondan sonra başka bir yerlere yok etmeye çalışıyorsunuz. Domuzlarınız oluyor, bir tarım yapıyorsunuz, ağaç kesiyorsunuz falan.
He saw harmony and collaboration among them, and he also saw a sacred city providing shelter for both clans, which greatly pleased our gods.
Böyle çok uzun bir oyun. Bu oyunu internetten muhtemelen bulamazsınız çünkü bayağı bir eski oyun. Hani ben bu oyunu ne zaman almış olabilirim? iki bin
Justice and wisdom ruled this place.
iki bin dokuzda falan aldım herhalde ya.
Honor, respect, wealth and honesty pervaded.
Aynen öyle bir şeydi. Hatta yola gidip geldiğimi bile hatırlıyorum yani. Oyun var oyun var diye gitmiştim.
Country and population thrived.
O zamanlar benim eski külüstür bir bilgisayarım vardı. O bile kaldırıyordu bu oyunu. Şimdiki yağ gibi oynatıyor.
And above all that, Ollam,
Nasıl geçeceğiz? Evet. Şimdi böyle bir pencere geldi. Start game diyelim. Ben hazırlanayım şimdi.
the Mackays owned fertile grounds that yielded a large crop every season to fill our barns and barrels.
Tabii ki kardeşlerim benim. Ama şunun sesini biraz kısmalıyım. Aynen.
Deer hunting.
Şunu da geç dayıcım. Bu biraz İngilizce biliyor musunuz? Şimdi bizim böyle bir tane ana kulemiz var. Bu ana kulemizden insan spawn edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burası insanların yaşama yerleri. O sizin hiçbir işinize yaramıyor aslında. Şöyle gördüğünüz gibi burada inekleriniz var. Şöyle biraz yaklaştırayım. Burada nasıl yaklaştırıyordum lan? Yani şöyle. Burada inekleriniz var. İnsanları şöyle tutuyorsunuz.
Athirni.
Diyorsun ki sen bunu topla.
Kihio Kitogen.
Bunu toplamaya başlıyor. Ondan sonra sen diyorsun ki git ağaç kes.
Kitogen. Togen ani koneko.
Böyle bir oyun. Sen git diyorsun ki sen tarım yap. Ondan sonra bu dördüne diyorsun ki, hatta üçüne, gelin buraya, buradaki koyunu kesmeye başlayın.
Arvar Kimsere.
Sonra şurada bir yerde maden olması gerekiyor. Maden nerede? Ben bu oyunu çok eskiden çok fazla oynardım. O yüzden biraz biliyorum. Bir de sadece mouse'la oynanan bir oyun. Başka hiçbir şey gerek duymuyorsun. O yüzden daha kolay oluyor. Bakın madenler de burada. Maden de toplayabiliyorsunuz. Şu üstte gördüğünüz gibi değerler var. Şuralar full değer. Bu değerler sizin çok fazla işinize yarıyor.
Aynen burada. Hı. Bu iki tane geri zekalı. Şurada odun toplamak için. Bunun Mine miydi? Bunun ismi neydi? Lumberill'miş. Öyle yani. Oyun güzel ya. Bu salaklar da gitsin, bunları kessin. Şimdi benim, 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 benim. Hangi tık yapıyorduk buna? Dayıcım. Soru işareti. Heh, açıldı. Tamam. Şimdi şuradaki iki tane, bir dakika gidin siz. Şurada hatta üç tane oldu adamlar. E siz gelin şuraya. Böyle nereye gideceklerini de seçebiliyorsunuz. Onları kesme. Şimdi siz şunu kesin bir. Sadece sen gel. Buradan devam et. Tarım yap sen. Sen de gel buraya. Şimdi adam mesela bir görev var. O görevi tutup, tutup değiştirirseniz elinde ne kadar malzeme, malzeme varsa onu da götürüyor. Işık gitti ya.
Ava Hintena.
Bir dakika. Hmm. Işıksız oynayacağız. Çok kötü. Montaj yaparken var ya deli zorlanacağım. İnanılmaz zorlanacağım. It's okay. Aslında çok da fazla şey yok ya. Şu an ışık bence yeterli. Highland Warriors. Şimdi tamam, bir şeyler elde ettik değil mi? bin tane odunumuz var. altı yüz altmış bilmem ne şeyi. Bu tahılımız var. üç yüz altmış toprak mı? Kayamız var. üç yüz başka kaya var. üç yüz de gold'umuz var. Şimdi bizim elimize bir şeyler geçti. Biz bir şeyler yapmak istiyoruz. Hemen abicim nerede? Nerede? Bakın şurada. Kendinizi savunmanız için adamlar size şöyle bir spawn mı diyeyim, ne diyeyim artık.
Afirni.
Asker basıyor burası. Böyle ilk önce buraya üretiyorsunuz. Bu arada ışık sıkıntı da yavrum. Evet, şu anda yağmur aslanı gidecek tekrar. Bu da ben şarj bitmiş onun da. Ya da şarjlı kullanıyorum. Ne yapacağım? Fişe takamıyorum. Onun için de ayrıca bir uğraşmam gerekiyor ya. Şimdi bunu hallettik. Diyelim ki siz gelin. Aa bak burada altın varmış. Siz bu altınları alın abi. Altın çünkü bize lazım olacak. Hayır sen değil. Evet tekrar ışığım gitti. Siz ikiniz gidin abi. Ne, ne lazım bize? Bize şu anda çok fazla altın lazım bence ya. Abi size bir görev vereyim. Şurada hep hani oraya gidip gelmeyin. Şuraya bir tane bundan dikin. Abi hepinize diyorum. Bunu alıyorsun buraya dik abi. Dikin bunu. Sonra buna yapıştırın. Buraya bunu diktiğinizde bunun ismi neymiş bakalım hemen. Ee, Rescue War Horse'a falan. Horse. Bu abi e, burada adamların altın. Adamların hani T şuradaki base'e kadar gitmelerini sağlamıyor. Hani burada iki dakika buraya götürüyorlar. Sonra sizin hanenize yazılıyor falan. Güzel bir şey. Mantık, mantalite. Neyse artık. Şurada arkadaşlar Böyle asker basıyorsunuz. Benim en çok sevdiğim asker bu. Ama bu biraz pahalı. Çok da fazla yer kaplıyor. O yüzden genelde bundan basıyorum. Units doldu diyor. Şimdi abi benim deli gibi asker basmam gerekiyor. Şey, adam basmam gerekiyor. Gerizekalı neden açıldığını onu anlayamadım ya. Açıldı, tamam. Sonunda. Sonunda Raptor. Şimdi bu oyunda deli gibi büyümek değil amacınız. Ve bu oyunda belli bir yere kadar büyüyorsunuz. Ondan sonra, sonra şurada gördüğünüz gibi mini map'imiz var. Bu mini map'te bazı yerleri fethetmeniz gerekiyor. Ben bu map'i hatırlıyorum zaten. O yüzden hızlıca size göstereceğim. Ama daha bilmemiz gerekiyor. Biraz daha bilmemiz gerekiyor. Şimdi benim genel olarak yaptığım bir kavram var. Mesela şurada iki tane adam var ya. Şunun bir tanesini seçtim abi. Aynen. Sen dedim haritada bir yeri işaretledim. Dedim ki sen oraya gideceksin. Bu keşiftir aslında. Hani ufaktan bir adamı gönderiyorsunuz. Hani çok önemsiz bir şey. Çok az golda halledebil-, hall-, hallolabiliyor. Sana dedim ki bu adama dedim ki map'te buraya git. Nasıl giderse gitsin hiç umurumda değil, kendi gidecek. Bu adama dedim ki haritanın çaprazına git, sen buraya git. Bunlar keşfediyor bir yandan. Bir yandan da hani bir sıkıntı çıkarsa ilk onlar ölüyor. O sıkıntıya karşı da siz tedbir alıyorsunuz aslında. O kadar kenardan köşeden gitme gerizekalım yani. Şöyle biraz açıklara git de bir şeyler bulabilirim biz de. On Prance four falan peş mekanı. Şimdi burada gördüğünüz gibi biraz askerlerimiz var. Şey, e, adamlarımız var.
Gleaming swords and sharp-edged axes were flashing in our hands, and determination shone in our eyes.
Ne oluyor lan? Kesin bir yer bulduk biz. Tamam dayıcım.
We had been helpless in the face of this Pictish Cameron clan.
Tamam anladım. Ha, iki tane görevimiz varmış. Şurada adamımızı dövüyorlar bizim. Aynen. Burada bizim adam dayak yiyor. Burada da dost yer bulduk. Gördüğünüz gibi burası bizim dost yerimiz.
We were joyfully received when we came up.
Tamam biliyorum ben bunu. İngilizce zaten anlamıyorum ben minani.
Build more huts.
Demek ki neymiş? Burada var, gördüğünüz gibi adamlar var. Biz bu askerleri, burada bir sürü askerimiz var diye bizim. Bunları topla abi. Hepsini şuradaki kıyıya gönder ki burada dayak yemesinler. Bizim adamlarımız. Sen de kankacığım neredesin sen? Bu musun sen? Evet. Sen de git. Hayır bir dakika dur. Sen de babacığım şundan topla. T base'in burasına git gel yap. Hmm. Abi siz de savaş düzeni alın. Dal abicim.
Evet, gebertin onu. Gebertin onu. Şimdi bu askerlerim benim ne kadar adam varsa burada biz, biz, şey bizi savunacaklar. Ve ne kadar asker varsa onları gebertecekler. <laughs> Çok güzel değil mi? Bu saftirimiz de bizim. Biraz keşfediyor ortalığı falan peşmekan. Şimdi baktık nüfusumuz doldu elli elli. Hemen şöyle bir şey yapıyoruz. Şuradan A savaş var. Hemen bakalım kim? As ana. Bizim adamı dövüyorlar. Dayıcım bu dayak yiyor. Hemen bir savaş düzeni alın. Zaten savaş düzenindelermiş. Süper. Şimdi bizim askerlerimiz kolaylıkla bunları alt edecektir. Çünkü levelleri düşük. Binane yaramıyorlar açıkçası. Aynen. G G. Well played. Gördüğünüz... Ana açıklayamamışım oraya. Kit Token.
Kitogen.
Siz ne yapın ne yapın ne yapın ne yapın ne yapın. Deli gibi et kasın abi.
Ar ais.
Deli gibi et kasın.
Tugann sin agus fáilte.
Şimdi burada evlerimiz oluyor gördüğünüz gibi. Bu evler bize nüfus kazandırıyor. Ev demek, barınak demek, barınak demek, ev demek. Bir iki kere vurduktan sonra başka bir eve geçebilirsiniz. Onlar otomatik yapıyor onu. Bazen yapmadıkları da oluyor ama genellikle yapıyorlar. Şu saftirimiz boş duruyormuş. Onu da şuna yönlendirelim. Çalışman gerekiyor yavrum. Şimdi bizim nüfusumuz iyi durumda. Biraz daha altın kasmamız gerekiyor en azından. Evet, gördüğünüz gibi nüfusumuz yüz oldu. Sonra bunları tutalım şöyle bir kara düzen. Diyelim ki ev yap. İşin ne? Değil mi? Ev yap baba. Bir tane çekiç vur. Evet. İkinciyi yap. Biraz yamuk yumuk oluyor ama önemsiz. Önemli olan nüfus. Zaten çok fazla gold'umuz olursa ben onların hepsini yıkıp tekrar yapıyorum. Öyle deli bir insanım. Bakın nüfusumuz şu anda... Hmm, sınır mı varmış acaba ya? Bakalım, aynen sınır var. Yüzde doluyor. Daha düşük levellerdeyiz çünkü. Bazı leveller geliyorsunuz. Ejder, ejderha falan oluyor. Onlar gerçekten zor oluyor. Yani geçmek bayağı böyle <laughs> oluyor. Onları da bir şekilde hallediyoruz. Şimdi Kiss ne yapıyorsunuz burada? Hmm. Abi toplanın. Bize ne lazım? Altın. Şu madeni anasını satın abi. Abi sanki şurada bir şey vardı ya. Tamam, burada da varmış ama bize şu anlık altın lazım. Abi siz şöyle ufak bir grup, tamam mı? Tamam, savaş düzenine geçin. Savaş düzenine geçin. Aynı zamanda da şuraya gidin. Önünüze gelen adama da dövün. Böyle olacaksın abi.
Muhtemelen burada aynen. Aynen beklediğim gibi. Evet, bizimkilere biraz vuruyorlar. Şimdi dayak atarlar bizimkiler beklediğim gibi. Abi en kötüsü de hayatımda yaşadığım en kötü böyle bir iki yüz üç yüz nüfusunuz oluyor. Askeriniz çok azalıyor. Her şeyiniz çok azalıyor. Sadece halkla dövüşmek zorunda kalıyorsun. O zaman halkı beğeniyorum. Halkı seviyorum. Benim o kadar boş boşta yatan adamım var mı bakalım. Bak bunun işi bitmiş. Sen buna yardır baba.
Ugina Niku Niku.
Başka bu gerizekalının işi bitmiş.
Kitogena.
Sen de buna yardır baba.
Ugina Niku Niku.
Tamam. Bizim askerlerimiz ne alemde? Şunlara bakalım bir. Bunlar dayak atmış. Güzel. Biraz birisinin canı azalmış. Şöyle bakalım. Şuraya gitsinler. Buradan da böyle a-, e, askerlere düzen verebiliyorsunuz. Mesela diyorsun ki bunu ol. Mesela diyorsun ki üçgen ol. Askerler ona göre düzen yapıyorlar. Şuralarda bir yerde bir yer olması gerekiyor. Onu hatırlıyorum da. O yüzden bu tarafa ısrarla gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada bir köy var. Bunlar it gibi saldıracak bize ve iki tane mineleri var. İki tane adam basma yerleri var. Bunlar bizim adamın ağzına sıçarlar. Yüzde yüz sıçarlar. Çünkü abi şunlara baksana, bak canlar nasıl gidiyor. Abi canlara bak. Jet hızıyla adamların canı azalıyor ya. Şimdi bunu gördüğümüze göre bizim buradan öküz gibi şunu bir yükselt diyelim. Axe Warrior. Ya, e, bu adamı geliştirmeye yapıyor adama. Bizim adamlar, askerler öldü gördüğünüz gibi öldü. Bunlar abi sınırda kalsın. Bunun birliklerim çok az. O kadar fazla yeri alamazlar. Siz gelin abi, deli gibi var ya, deli gibi deli gibi şu dağı kazın. Bayağı kişi var orada, onların hepsi buraya kazsın. Deli gibi deli gibi deli gibi deli gibi. Evet, şurada büyük bir kısım boş yatıyorlar gördüğünüz gibi. Siz de deli gibi et yapın. Et kesin. Abi ben bir gün işsizim, tamam mı? Burada gördüğünüz gibi bir sürü ağaç var ve bunları kesmesi çok kolay değil. Ben bu tüm ağaçların hepsini kesmiştim. Nereden baksan şuradaki şey var ya, on bin mi oldu, elli bin mi oldu, öyle bir sayısı vardı onun da. Sonra tüm halkı öldürüp şey yapmıştım. Asker basıp öbür köyü yağmalamıştım. Çok güzeldi ya. Bir dakika, sana bir şey soracağım, sana bir şey soracağım. Orada bekler misin? Buraya bir şeyler abi yapabiliyor, tamam, okey. Altın var mı burada? Altın, altın, altın. Altın çok önemli abi oyunda. Al-, altın çok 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 fazla önemli. Fake attım, buraya gel, buraya gel. Sakın ona bir tomak momak çakma. Tomak çaktığı anda para gidiyor.
Ladiwa.
Tomak çakmazsa para gitmiyor abi.
Ahladiwa.
Gel bakayım, gel bakayım. Hı-hı.
Ahladiwa. Arash.
Neyse abi, sen bunu toplamaya devam et.
Ugina Niku Niku.
Bakın gördüğünüz gibi bizim askerleri saldırmaya başlamışlar ufaktan. Biz de şuradan abi deli gibi asker basalım ya.
Açıl susam açıl. Ya bu neden açılmıyor ya? Neden açılmamazlık yapıyor bu? Bricks. Açıl lan. Vallahi açılmazsan kapatırım sana. Abi. Ne oluyor lan?
Þar var timburið.
Ha? Yönlerde de açıldı sonunda. Şimdi gördüğünüz gibi o kadar paramız var, falanımız var, feşmekanımız var ama yetmiyor. Askerimiz az sayıda. O yüzden şuraya bir asker ocağı daha basalım. Yani bizimkiler direnmiş gördüğünüz gibi. Kaç kişi kalmışlar? Şu adamın canı biraz azalmış. Fighter. Claymore Fighter. Hmm. Tamam, bu okeydir. Siz yine abi tekrar et kasmaya devam edin. Çok lazım oluyor çünkü onlar. Bakın abi, arkadaşlar şurada bir bayrak var. Bayrağı gördüğünüz bayrağı nereye dikerseniz askerler oraya gider. Bu da güzel bir şey aslında. Bayrağı al abi. Buraya dik, asker buraya gelsin. Hemen test yapalım. yetmiş, seksen, doksan, yüz. Şimdi asker yolu çıktı. Güzel asker. Askerim benim. Şehidim. Vatanım. Askerim. Asker gidiyor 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 gidiyor. Abi şu bayrağın dibinde duracak. Başka çaresi yok. Bayrağı aldık abi. Öbür yerden gelen askerlerin de buraya gitmesini istiyorum. Buradan aks basalım. Öbür taraftan fighter basalım. Tamam abi, ağzına kadar dolmuş bu. Şu üçü de gitsin. Üçü de gitsin abi, burada dursun. Ama şöyle yapalım ya da. Açıl lan. Hı. Döveceğim ya. Abi akslar buraya gelsin ki karmaşa olmasın derken biraz olmuş. Gel buraya baba. İkisi de ayrı birlik olarak gitsin, o zaman daha yakışıklı, daha güzel olur. Değil mi? Bence de.
Evet abi, deli gibi asker basıyoruz. Zaten şu anda ilk giden birlik belki yıkamayabilir. Çünkü baya fazla köy yıkmak kolay değil. O yüzden o yüzden. Bu neymiş lan? Güzel bir şeye benziyor bu. Bayağı kazandık çünkü onunla. Şimdi uyuyan askerimiz var mı? Uyuyan adam, uyuyan adam. Siz ikiniz gidin odun kesin baba. Yani başkası da yokmuş zaten. Tamam. Şimdi abiyi baktığımıza göre, gördüğümüze göre bayağı askerimiz oldu. Şimdi şu ufacık birlik gitsin şuraya abi. Bunlarla bir buluşsun. Hatta şuraya gelsinler. Siz ikinci ufacık birlik. Şuraya biraz arkaya gelin. Radinger. Hmm. Üç tane daha asker geldi. Siz de gidin abi. Şurada göbektekilerin yanında durun bakalım. Aynen. Bu şu anda iyi abi. Bu askerlerimiz gide dursun, gide dursun, gide dursun, gide dursun. Biz de biraz köyümüze bakalım. Köyümüzde sıkıntı yok abi. Her şeyimiz yolunda.
Population limit reached.
Evet, popülasyonumuz tamamlandı. Fullledik popülasyonu. Yani siz savaş durumundasınız. Siz de ağzını burnunu yıkma operasyonuna. Hayır, hayır, hayır. Böyle değil, böyle. Oyna, oynadıkça arkadaşlar anlarsınız. Bazı düzenler yapmanız gerekiyor. Siz abi gidin direkt şuraya dalın. Çünkü o sıkıntı yapıyor bayağı. Tepeden tepeden adamlarıma vuruyor, deli ediyor beni. Siz de gidin abi şehrin göbeğinde durun. Şurada. Allah seni kahretmesin ben. Anam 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 anam. Tut bunların hepsini baba. Salla buraya, şehrin göbeğinde durun anasını satayım. Aa bunlar talimatta uymadı. Neyse uymasınlar, salla. Bakın şu insanlar çok deli ediyor beni. Şuna bir vursana dayı. Şu bir ölsün. Şu bir ölsün. Ben deli oldum ona. Oğlum üç kişi kesemediniz mi lan bir adamı? Tamam. Şunu da kesin baba. Evet. Evet kesiliyor. Kestik. Tamam, o gittiğine göre şu anda köy bitmiş durumda. Şu iki tane mineyi de kestik mi olay bitiyor.
Population limit lim falan. Abi beni neden dinlemiyorsunuz siz, salak mısınız ya? Abi gel diyorum ki buraya kes. Salla onları ya. Onlar vursun arkadan, önemli değil. Sen kaybettirmen gerekiyor. Orada ne kadar az gidiyor. Tamam, bunlar deli gibi bunu kesiyor. Okey. Abi siz büyük birlik gelin. Tamam, benim, benim sözümü dinleyin. Başka bir şey istemiyorum. Neyse ya da siz ortalıkta gezen adamlar kesin ya. Onlar hallolurken he. Biz de şuradan biraz asker daha gönderelim. Diyelim ki buraya saldırın. Ya da buraya gelin. Öyle mal mal durun. Gel abi. Bunu, bunu keseceksin. Evet baba. Şu anda oyun bitmek üzere. Şu e, büyük tarım her şey yaptırılan yeri kestiğimizde oyun bitiyor arkadaşlar. Hatta ilk önce şunu bitirelim. Çünkü hani insan basamayacak vaziyete geliyor ve oyun komple bitiyor. İnşallah öyle hatırlıyorumdur. İnşallah yanlış değildir. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Ve bitmedi. Neden abi? Buraya da mı kesmem gerekiyor? Abi benim nüfus nasıl azalmıyor ya? Abi neden bitmedi oyun? O daha ne yapalım yani? Abi normalde bitmesi gerekiyor oyunun. Ekstra bir tane daha mı yer var lan? Burada bir kamp daha mı var lan yoksa? Bakalım. Burada neden savaş var yazdı? Hmm. Populate Remit Room. Abi hepiniz tamam mı? Hepiniz geliyorsunuz. Üçgen sistemini oluştur. Evet babacım, yoksa siz adam akıllı söz dinlemiyorsunuz. Tamam mı? Şuraya bir yapıştır bakalım. Burada bir tane daha mı yer var yoksa ya? Bir tane daha mı köy var ya? Altı parla. Abi gördüğünüz gibi burada bayağı bir bizim adamımız var. Şu adamların hepsini toplayak dayı. Dur gel. Hayır hayır sen, sen ayrıl baba. Sen ayrıl. Sen şuraya. Şöyle tutalım abi bunları. Siz de gelin abi buraya. Sonra ne kadar adam var ne kadar adam yok. Bunların hepsini şimdi göreceksiniz nereye gönderiyorum. Şuraya gidin abi.
Boş atan. Tamam. Baba siz de gelin. Gel buraya. Şimdi bu kadar mı adamım var şimdi şu anda benim? Hı, şu kadar yeterli. Şimdi bakın gördüğünüz gibi bayağı bir adamımız var elimizde. Şimdi diyorum ki siz hepiniz buraya geleceksiniz. Ve burada bir değirmen kuracaksınız. Neyse gelsinler buraya. Orada bir değirmen kuracaksınız ve o değirmeni işletip bana daha fazla altın sağlayacaksınız ki çok güzel değil mi be? Oraya nasıl geçerseniz geçin, beni ilgilendirmez, oraya geçin. Abi ekstra bir köy daha mı var ya? Ben oyunu mu unuttum acaba ya? Aynen, e- ekstra bir köy daha var. Hayır hayır abi hepiniz gelin şurada durun. Evet savaş çanları çalsın. Bakın ne kadar adamımız var, ne kadar adamımız yok. Hepsi geldi buraya. Lan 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 sen kim köpek? Şu adama vurun dayı, şu adama vurun dayı. Evet. Köylü dövüşü. iki bin on sekiz iki bin on altı eğitim öğretim yeri köylü dövüşlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi sen buna dal. Sen şu adama dal. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bu adamı vurun lan. Adamı vurun lan, vurun vurun. Dur sal beni. Sal beni beri beri. Heh, vurun. Öldü mü? Tamam gel. Şimdi dayıcım şuraya bir tane şundan basar mısın? Basmıyorsun neden? Neden basmıyorsun dayıcım? Neyse abi burada yol yapın anasını satayım. Boş yere gidip gelin. Ana bu salaklar burayı da bitirmiş lan. Şurayı bir bitir ilk önce. Benim sözüm dinle. Kafanı keserim, benim sözümü dinle. Abi ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Değişik misiniz lan? Normalde oyunun bitmesini bekliyorum. Kapatacağım en sonunda ya. Abi böyle bir şey yok, tamam mı? Şu. Şuna da alıyorsun. Ölürsen de dur, ölmezsen de dal. Elleme abi, dövsün sizi.
For the first time in ages.
Evet arkadaşlar, sonunda oyunu bitirmeye başardım. You have won. Gördüğünüz gibi sonunda oyun bitti. Yani güzel bir oyun. Highland Warriors tavsiye ederim size ama internette bulamazsınız. Ben bir şekilde bulmaya çalışırım, bulursam buna koyarım. Açıklama kısmına koyarım. Oradan görebilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye. Ha, bir de bu serinin devamını istiyorsanız kesinlikle beğenmeyi, beğendiyseniz de yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olun. Bay bay. Konuşamıyorum bayağı ya. Ayarlar ya.